Tarih sizi çok çok kararlı yazacak ve tarihe kayıt düşüyorsunuz. Tarihe bu kaydı düşerken de unutulmayacaksınız.
Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılını gerçekten mutlulukla, coşkuyla kutluyoruz. Ama aziz Cumhuriyetimize böyle başarılı bir, e, projeyle hizmet etmekten de gerçekten gurur duyuyoruz. Togg bir otomobilden daha fazlası. Aslında baktığınızda bu boydan boya ekranıyla, arkasında çalışan bilgisayarıyla size yeni bir yaşam alanı deneyimi sunan bir akıllı cihaz. Siz vaktinizi evinizde ve ofisinizde geçiriyorsunuz ama Togg size üçüncü bir yaşam alanı sunmuş oluyor. Bunu kim yaptı? Bizim insanlarımız yaptı. Türk mühendisleri yaptı. Türk teknisyenleri yaptı. İşte bu da bize ayrı bir gurur veriyor. Burada emeği olan en küçük civatasından en teknolojik yazılımına kadar, bu tesiste emek veren emekçi kardeşlerimize kadar hepsi gerçekten gurur duyulacak bir işi hayata geçirdiler.
Bu projenin hayata geçirilmesindeki liderlik Sayın Cumhurbaşkanımızda. Bunun altını özellikle çizmemiz lazım. Onun vizyonu olmasaydı, onun iradesi olmasaydı, onun bir ısrarı olmasaydı böyle bir proje hayata geçmezdi. Otomobiller sizi bir yerden bir yere götüren araçlar olmaktan çıktı. Artık bu servislerle, katma değerli uygulamalarla otomotiv anlamlı hale ve katma değerli hale gelmiş oluyor. İşte Togg böyle bir alternatifi Türkiye'ye sunmuş oldu. E, değişen otomotiv endüstrisinde ilk işaret fişeği olmuş oldu. İnşallah da çok başarılı olacak. Bugün seri üretim bandından inen araçları iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde biz yollarda göreceğiz.
Bundan altmış yıl önce devrim otomobilini engelleyenler hamdolsun devrin otomobilinde başarılı olamadılar, olamayacaklar.